O sistemi komple değiştirdik. Biraz daha toparladık. Rengarenkti, boktandı. Bunları oturduk biraz fixledik. Ee, şimdi görmüş olduğunuz gibi haritada bir sürü blipler var. Eski blipler de var, yeni blipler de var. Ancak bunları kontrol ede ses az geliyor abi. Nesi az geliyor amına koyayım? Full konuşuyorum ya. Heh, bunları slash blips komutuyla e, oyunculara da bilgi olsun. Bu sadece bir düzenlemedir. İstediğiniz blipleri açıp kapatabiliyorsunuz. Yani hepsini kapattığınızda şöyle göstereyim. Ses iyi iyi. Birinin sesi kısık. Böyle haritada bir tane blip kalmayabilir. Bunları açıp sadece devlet kurumunla ilgili bir şeylere bakmak istiyorsanız açıyorsunuz. Barları açmak istiyorsunuz açıyorsunuz. Mia nerede? Bilmem, Fulya neredesin lan? Gel istiyorsan. İstediklerinizi açıp kapatabilirsiniz. Bu biraz daha haritanızı rahatlatır diye yaptık. Hem de böyle cümbüş olmasın diye. Yayınlarda çirkin gözüküyor. Benim gözüme batmıştı. Böyle basit bir script. Ondan sonracığıma. Ee, nereden hangi gireceğimi bilmiyorum. Çok şey var çünkü. Yani
<laughs>
Kilitlendik.
kitlendik. Telefonu siktir et şimdi. Şeyden mi başlayalım?
Abi ee, arabalardan başlayabiliriz istiyorsan.
Bence de arabalardan
Galeri, galeri yapalım biz.
Tamam, okey.
baş, galeri arabalardan başlayabiliriz.
Tamam, ga- galeri arabalardan başlıyoruz. Şimdi burada galeri galeri mesleği yapmak isteyenleri mutlu edecek bir şey var. Artık bir noktadan sonra sınırlı sayıda da olsa ee, oyuncular galeri sahibi olabiliyor ve araba satabiliyorlar. İkinci el piyasasıyla e, sıfır arabaların bir piyasası oluşuyor ve bunu iş yatırımı olarak, iş olarak kullanabilecekler. E, bu birinci vurgumuz olsun. Ve de bu galeri sistemini sıfırdan Utku yazdı zaten. E, onu gösterelim ya. Ufak ufak gösterelim.
Gösterelim abi.
Şimdi bu, bu senaryo Grotti'den başlıyor. Gelin abi Grotti'ye benimle. T P çek.
Abi Grotti'den önce...
Neyi?
Tamam, Grotti'den başlayalım.
<laughs> Sen ne diyecektin?
İstiyorsan araba sistemini bir baştan anlatabiliriz. Hani eski sistemimiz değişti ya. Onu bilmiyor olabilir oyuncu, izleyiciler. Bilmiyorlar hatta sanırım.
Neyi ya o?
Araba sistemimiz değişti ya abi. Hani arabalar artık dışarıda.
Araba sistemi dediğin ne oğlum? Tamam, onu onunla birlikte anlatacağım işte.
Arabalar artık... Okey tamam okey.
Onu zaten evet spoilerını biliyorlardı ama.
Grotti'ye mi gidiyoruz?
Galeri sistemi mükemmel oldu. Ben çok beğendim.
Igor. <laughs> Igor yürü. Lan!
Araç özellikleri aç kapa falan.
İşte baba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin C K, ne yapıyorsun?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet, bir kere onu söyleyelim. Artık Eightborn'da garaj diye bir sistem yok. Arabamı garaja koydum. Garajdan çıkardım. Oğlum bir kendi aranızda eğlenmeyin lan, alo. Ee, garaja soktum çıkardım muhabbeti yok artık. Arabalar realistik oldu. Onu söyleyeceğim size, anlatacağım.
Buyurun.
Eyvallah kardeşim. Şimdi sen bir oyuncusun ve de galeri açmak istiyorsun. Araba satmak istiyorsun diyelim. Ne oldu lan? Araba kendi mi gidiyor? Hayır hayır. Şimdi Grotti bizim merkez galericimiz. Aslında bu böyle dünyadan yani ütopik bir yer gibi düşün. Merkez noktası. Buranın bir sahibi var diyelim. Sen bu Grotti'den gelip e, lisans alabiliyorsun. Mesela alacağımız bir lisans. Kaç paraydı lan bir galeri? Bakalım oradan dur. Şöyle yardırıp gidiyorum. Bu galeri sistemi. Bakın birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü galeri muhabbeti var. Araç galerisini satın al diyelim. yedi yüz elli bin dolar. Bu ekonomiye çok takılmayın. Satın almak istiyorum. Yüksek ihtimal alamayacağım. Diyor ki bankada yeteri kadar paran yok. Ee, benim bir şey versenize. Ee, para versenize bana bir.
Aydın abi.
Keş ver, bankaya yatırayım hatta. Banka sistemini sıfırdan yazdık. Tamamen Utku'nun yaptığı.
Tamam, bir kişi versin, Atakan sen ver.
Evet Atakan, Atakan sen yap.
Verdim.
beş yüz bin verdin.
Evet. Kaç vereceğim?
Para yedi yüz elli bin.
yedi yüz elli bin vermen lazım.
Sen biri al şimdiden abi. Yok onu şey yaparız, hallederiz. Tamam.
Verdim abi.
Eyvallah. Bir bankaya gideyim. Banka sistemini ayrı tanıtacağım. Burada bir durun.
Hadi ilk önce banka sistemini tanıt. Gözükecek ya sonuçta.
Tamam o zaman banka sisteminden giriyorum. Arkadaşlar banka sistemini sıfırdan yazdık. Şöyle boş gelecek size ama normal boş gelmesi. Bu bizim yeni banka sistemimiz. Hatta para yatırayım şuradan bir. yedi yüz elli bin miydi? yedi yüz elli, bir, iki, üç. Yatır. Yatır, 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 yatır. Paranız yatırıldı. Şimdi burada telefon bankacılığıyla normal bankanın e, arasında net bir bağlantı var. Ve de son işlemleri, yaptığınız her şeyi kayıt altına alıyor. Faturalar dahil. Mesela biriniz bana gelip fatura kesebilir mi? Maksiyel bir bana gelip ceza meza kessene bir. Yanıma gelip. I D'mi de söyleyeyim sana, dokuz. Kes bana bir şey. Güzel oldu. Banka sistemini ben de çok beğendim. Bir kere kaliteli çalışıyor, güzel çalışıyor. Biz zaten yenilikten böyle coşturmadan çok altyapıyı hallettiğimiz için e, temiz çalıştığını biliyorum. Şimdi bana bir fatura geldi mesela. E-Banka. Bakın burada faturalarda Martin Westfield bana beş yüz dolarlık bir ceza kesmiş. Fatura değil bu aslında. Bunu ödüyorsunuz. Ödediğiniz zaman sistem hatası dedi şu an, bilmiyorum niye. Utku bir baksana ona. E, istediğiniz her şeyi ödeyebiliyorsunuz ve ödediğiniz şeyleri de son işlemlerde görebiliyorsunuz. Artık I D'ye e, kişinin üzerindeki, hani hatırlıyor musunuz böyle page up'a basıp yediye yolluyorduk. Artık şeyin, oyuncuların kendine ait bir I B A N numarası var. Biz I B A N numarasına yollayarak işlem yapabiliyoruz. Transfer yapacaksam ben mesela e, şeye Bru moment mu? Yok lan, olabilir. Daha bunlar <laughs> bunlar fixlenecek oğlum.
Bra.
Bunlar olabilir arkadaşlar. Zaten testin amacı bu. Ya buna bakıyorsun mesela sağlam ama üç gün sonra bir şey oluyor, bozuluyor. Çünkü başka bir şeye dokunmuş oluyorsun.
Zaten o yüzden test aşamasını önden yapıyoruz bu yüzden dolayı.
Evet. Aynen. Şimdi mesela oyuncular teste girdiği zaman ne yapacaklar mesela? Böyle bir sorunla karşılaştığında yazacak bize. Biz bunu fixleyeceğiz. Tümünü ödeme özelliği falan bunlar basit şeyler, anlatmıyorum. Bak Saruhan Kaya yukarıda eightborn sekiz yani E B sekiz.
Gözükmüyor bize abi o.
Nasıl gözükmüyor ya?
Kamerandan.
Kamera var.
Benim burada bir tane I B A N numaram var. Neymiş o? doksan yedi seksen bir. Birine para göndereceksek artık bundan gönderiyoruz. Test aynı olacak mı?
Herkesinki sabit.
Evet, herkesinki sabit artık, öyle kafadan falan değil. Ve de en güzel kısmı e, kişi oyunda değilken de e, parayı gönderebiliyorsunuz. Yani o adam oyuna geldiği zaman son işlemlerinde atıyorum Igor Saruhan'a para göndermişi görebiliyor. Bu bence güzel bir değişiklik oldu. Bizim serverda o çalışmıyordu. Online olması gerekiyordu.
İstiyorsan I B A N'ını ver, bir para göndereyim abi sana.
Gönder. Ee, doksan yedi seksen bir.
Söyle abi I B A N'ını.
Bir yandan da test etmiş oluruz. Utku zaten notlarını alıyor, alıyordur.
Tamam, şu an ben sana parayı gönderdim.
Gönderdin. Bakıyorum. Bak Igor Kloski'den beş yüz dolar geldi bana. Ee, E B seksen dokuz üç yüz. Mesela gelip bana şey... E, Maxiel, bana üç dört tane daha fatura keser misin? Ben oyunda olmasaydım Igor bana gene para yollayabilecekti.
Evet.
Bir karakterinden diğer karakterine para gönderirse adam gönderemez. Yani bunları düşünün.
Düşünüyoruz arkadaşlar. Onları biz de düşünüyoruz.
Utku neler yapmış, benim de internet çekmiyor amına kodum hayatı. Sen bana ke- kes fatura birkaç tane. Ceza. Kliçko diyecektin sanırsam. Bilmiyorum soyadını. Hiç ilgilenmedim. Çok kale aldığım bir karakter değil.
<laughs>
<laughs> Sinek ya. Etek giymiş bir adam. Bana ne amına. <laughs> Biz var ya rolde kesin bunlarla atışacağız ya.
Hayırlısı.
Abi bizden uzak durun Allah rızası için.
Valla. Başımızı
Vallahi abi.
Oğlum bak bana bulaşan hep sen oldun.
belaya sokmayın biz.
Ben değil yani.
Ne zaman bulaştım ya?
Oğlum bana mekan, mekanda mekanikte atar koydun ya.
Bir kere bak, bir kere galeride, galeride bak, galeride bir kere oldu şey mekanikte. Bir daha öncesinde zaten gelip dövdün bizi, anladın mı yani? Bir kere de bir şey yapalım abi, ne oluyor?
E bu arada bir kere de abi çekti yani zor durumdayken.
Tamam okey yeter yeter uğraştım bak sana sağ ol. Bak görüyor musunuz? Burada faturalarınız listeleniyor. Üstüne de faturalar ödendiyse mesela şu an beklemede yazıyor ya burada. Bu ödendi olarak e, kayıt altına alınıyor. Yani yarın öbür gün dört ay önce ödedim mi ödemedim mi sorusunda mesela bir faturanın inip görebiliyorsunuz. Bunlar şişirme yapmayacaktır çünkü siz gitmek istedikçe o bilgiyi çekiyor. E, faturalar sağda böyle dolu bir şekilde, ortada son işlemler yine aynı şekilde son işlemleri de çok önceye gidip bakabiliyorsunuz. Ortada da burada toplam kaç para gelmiş, toplam kaç para çıkmış diye bir bilgi olacak yarın öbür gün. Ben yine de anlatayım dedim. Onu şey yapmadık. Paranı çekebiliyorsun, transfer edebiliyorsun, para yatırabiliyorsun. Hikaye bu. İ B A N'lı ödemezsen onları da hallettik. Sen rahat ol. Ödemezsen ne oluyordu Utkucuğum, sen söylemek ister misin?
Ben buluyorum onu ve evini basıyorum.
<laughs>
<laughs> Manuel.
Ödemez, ödemezsen işlem yapılmıyor. Polisler, evet polisler de kendi database'lerinden e, bu eskiden yanına gidip bakabiliyordun. Polisler kendi sistemlerinden kişinin faturalarını ödeyip ödemediğini inceleyebiliyorlar. E, banka sistemi şimdilik bu kadar. Buna sonra kartlar gelecek vesaire, yani biraz upgrade'e de bıraktık temel sistemleri çözdüğümüz için. E, kredi kartı gelir, banka kartı gelir, bir şeyler gelir. E, ama sıçsanız serverda bir yerden para gelse artık son işlemlerde kayıtlı. E, koyu tema var mı? Bekle dur lan şimdi geç koyu temayı memayı.
O düşünmemiştik mesela.
Teşekkür ederim şeyleriniz. Evet bu arada çok beyaz koyu, ko- koyu temayı şey yapabiliriz ama benim hoşuma gidiyor bu.
Rica ederim. Düşünebiliriz.
Çok tatlı duruyor bence.
Bence de güzel.
Mis gibi. Yağ gibi. Evet, U T K scripting. E, arabaya geliyorum şimdi. Banka yatırdım mı ben parayı?
Evet, yedi yüz elli beş binim var abi.
E, var. Tamam. Gelelim Grot diye. Dırırıt dırırıt.
Banka güzel oldu ya.
Şimdi.
Sabit I B A N üzerinden işlem artık yani. Gayet realistik.
Aynen. Ya bir kere burada önemli olan şeyler bunlardı işte. Yani adam oyunda mı değil mi falan bunlar hep bize engel oluyordu. Artık o sorunlarımız kalmadı. Şimdi ben bir tane galeri satın almak istiyorum. Burada bana yardımcı olun. Bizim Discord'da da söylüyorum.
Tamam abi.
Geldik.
Evet. Mesela araç galerisi biri satın almak istiyorum. Ee, bu galeri lisansını yedi yüz elli bin dolar almak istiyorum.
Evet.
Eminim amına koyayım. Galeri lisansını imzaladın. Şimdi benim bir adet galerim var. Size yayın açmayacağım. Şeyden izlersiniz. Miko.
Buradan bakıyoruz zaten.
Şimdi bir galeri bire gidelim. Galeri bir hangisidir? Şuradan galeri dört, galeri bir.
Galeri bir şu an benim olduğum sanırım.
Tamam tamam. Yok yok. Ay dur yere düştüm ya. T P M. Ben bu dükkanı satın aldım arkadaşlar.
Heh, gel abi.
Benim artık bir galerim var. Araba satışları böyle olacak bu sunucuda artık. Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Soygundan sonra en azından direkt banka yatırırsa adam son işlemlerden polis direkt görür, çok güzel olmuş. Ya takibini yapabilir. Şimdi bakalım galeri menümüzde. Öf! Bizim bir adet galerimiz var. Galeri menümüz var. Şimdi buradaki sistem çok tatlı. Şöyle tatlı. Galeri sahibi kendi dükkanına işçi alabiliyor. Ve bunun bir takım yetkilendirmeleri var. Mesela diyelim ki Efecan'ı ben işe alacağım. Tamam mı? Hatta şöyle genel olarak bir göstereyim. Çalışan sayısı sıfır. Şu an sistemde çalışan kimse yok. E, mekanın sahibi Saruhan Kaya sağ üstte yazıyor. Sipariş adedi araç siparişlerimizle ilgili göstereceğim. Araç sayısı e, şirketin şirketimizde bulunan araçların sayısını gösteriyor. Bunu da şöyle anlatayım. Biz sipariş verdiğimizde bunu kendi üzerimize almıyoruz. Bunu tamamen açtığım Saruhan Kaya'nın işte araç galerisi yazan e, şirketi neyse oraya alınıyor araba. Benim üzerime veya bir başkasının üzerine olmuyor. Burada ayarlar kısmımız var. Mesela şirketin ismi Saro, Saruhan sıfır yedi.
Bak burada falan değişiyor böyle. Öf. Saruhan sıfır yedi diye bir <laughs> mağazamız var şu an. Ee, çalışanlara bakalım. Burada personel kısmımız var. Üstte, üstte ortadaki seçenek. Personel alımı yapabiliyorum. Mesela yeni personel al. Şu menülerde ufak değişiklikler illaki yaşanacaktır. Sonradan Efecan'ı alıyorum işe. Şimdi Efecan'ı işe aldım ama şu an bizim çalışanımız. Fakat herhangi bir yetkisi yok. Mal gibi geziyor Efecan. Şimdi araç teslim yetkisi verebilirim. Araç satın alma yetkisi verebilirim. Araç satma verebilirim. Hesap erişimi. Şimdi az önce size banka sisteminde kendi hesabımı gösterdim. Ama ben bu şirketi açtığım için, Saruhan sıfır yedi diye bir galerim olduğu için şirketime de özel bir bankacılık açıldı. O da burada göstereyim. Bakın araç galerisi bir, E B D seksen iki. Şu I B A N'lı oğlu benim artık şirket bankacılığım var. Bütün işlemler burada dönüyor. Ben bir araba alacaksam, birine fatura keseceksem, biri bana para ödeyecekse hepsi şirket hesabından takip edilebiliyor. Bu da yeni banka sistemiyle galeri sistemine bağlantı oldu zaten. Sıfır bakiyem var, hiçbir param yok burada. Çıkış yapalım. Ee, Efecan sana ben yetki veriyorum, full yetki. Verdim. Personeli kovabiliyorum. Alo, Discord'da mıyım lan ben?
Evet evet geliyor abi sesin geliyor.
Buradasın abi, buradasın.
Ha. Bunlar hep emek emek vallahi Utku'nun ellerine sağlık, Can'ın da ellerine sağlık. Ee, şu U T C saati biliyorsunuz. yirmi bir sıfır aslında bizim reel saatimiz, üstündeki server saati. Yanlış görmüyorsam. Şimdi ne yapalım?
Evet.
Senaryoyu nasıl sıfırdan e, canlandıralım mı?
Evet, sıfırdan canlandıralım abi.
Ee, bence sıfırdan canlandıralım.
Canlandıralım, hem bir test etmiş oluruz. Bakın sol altta arabalarımız, şirkete ait olan arabalar, e, fatura kısmı ve de bu neydi lan? Üçüncü, iki nokta iki yuvarlaklı dolar.
Hangisi? Üçüncü de şey, geçmiş kestiğin faturalar.
Geçmiş satışlar, aynen. Geç, e, kestiğimiz faturaları görüyoruz oradan. Tamam. Şimdi sistem nasıl çalışıyor? Biri benden araba almak istiyor, tamam mı? Galericilere bir risk koyduk. Yani siparişi verdikten sonra o dışarıda amına koyayım dur. Şu şey sesi kapatayım. Audio. Heh, şunu bir kapatayım, çok bağırıyorum çünkü. Oyunun sesi bende çok fazla. Şimdi kim benden? Altan sen benden araba alsana. Altan'a satalım.
Param yok ki.
<laughs> Param yok ki. Ben...
Tamam ben geleyim istiyorsan.
Gel sen Mert gel.
Aydın ne abi?
I D'm e, dokuz.
Gel beşe gel.
Tamam beşe geldim.
Gel.
Şimdi ben geldim sana. Selamun aleyküm dedim.
Efecan sen çık buradan. Çık şu öteye. Heh. Tamam.
Efecan çalışan. Efecan çay getir koçum.
Çay getir.
Çay içelim.
<laughs> Çay getir.
<laughs> Şimdi ben geldim sana.
Tam yetkili. Evet.
Sen galeri sahibisin. Ben senden araba istiyorum.
Galeri sahibiyim. Tamam vereyim kardeşim, ne istiyorsun?
Mesela ben dedim ki beyefendi abi ben senden bir tane Sultan istiyorum. Sultan iki.
Sultan iki istiyorsun. Tamam.
Evet.
Kaç kaç para diyelim Sultan iki. Şimdi biz o paraları eklemedik biraz size göstereceğiz diye.
Evet.
Ee, bir beş dolarlık Sultan iki istiyor. Şimdi buradaki olay şu.
Tamam beş dolarlık evet.
Ben galerici olarak kapora alabilirim. Ee, karşıdaki beni dolandırabilir. Almak istiyorum deyip almayabilir. Vesaire. Bunları tamamen R P'ye bıraktık. Bize bağlı. Güven ilişkisi yani bunlar. Ee, arabanın tüm fiyatını da alabilirim. Kardeşim vermem ya, bana Sultan atıyorum iki yüz bin dolar, iki yüz bin doları da vereceksin diyebilir. Bunlar size kalmış bir şey. Şimdi ben bu adama araba almak istiyorsam, bunun siparişini, Igor'un siparişini getirmek istiyorsam öncelikle galeriye, e, Grotti'ye gidip araba siparişi vermem lazım. Doğru mudur?
Evet.
Evet.
Tamam. Öncelikle bunun için neye ihtiyacım var? Şirkete para atmam gerekiyor. Doğru muyum?
Aynen öyle. Senin şu an
Evet.
Tamam. O zaman şirketime ben bin dolar yatırıyorum şimdilik.
şirketine para yatırman lazım. Evet.
bin dolar yatırdım. Galeri şirketimde bin dolar var. Okey. Şimdi Grotti'ye gidiyorum. Merkeze. Işınlanarak gidiyorum bu arada. Şirketimde para var ve de benim bir lisansım var. Yani fabrikadan e, ucuz fiyata alabiliyorum şeyleri. Fiyatlar denetlenmeyecek mi? Nasıl yani?
Ee, onların tam şeylerini biz yapacağız. Onlar hakkında konuştuk. Fikirlerimiz var.
Onların hepsi hazır ya. Planı hazır yani.
İllegaller alabiliyor mu? İllegaller alabiliyor diye konuşmuştuk değil mi abi? Herkes ya
Alacak alacak. Evet,
Alabilir abi, niye alamasın?
isteyen
herkes alabiliyor.
Ama hani su, sunucuda on tane galerici olamaz mesela.
isteyen alabiliyor galerisini.
Onu dengeleyeceğiz yani. O üç tane dört tane limit olur. Şimdi bizim...
Bir de zaten resmi bir şirket olduğu için dolandırıcılık ve benzeri bir şey yaparlarsa başlarına patlar.
Evet. Şşş.
Lisansları patlar yani gerçekçi davran.
Lisansı patlar. Bilmem. Peki sen Igor'la kötüsün, aran iyi değil ve gelip galeride araba almak istiyor. Eğer istersen satma. Diğer galericiye gider.
beş tane galeri var.
Evet,
Beş tane dört tane
İstediğime giderim.
dört tane galeri var şu an.
galerici var oğlum. Zaten arada piyasa oluşacak. Ee, şimdi gelelim. Mesela ne alacaksın? Diyelim ki sedan bir araba.
Ha, sedan bir araba ver abi bana.
Daha sana Karin alıyorum bir tane. Bakın bunu normalde normal oyuncular yapamıyor. Ama galeri lisansın varsa buradan sipariş verebiliyorsun. Test sürüşümüz zaten vardı. Şöyle göstereyim. Arabaları test edebilirsiniz çünkü handlingleri çok değişti bunların. İstediğiniz gibi test edebilirsiniz. Belirli bir süreniz var. Dur geri gideyim. Bu zaten vardı ya bunun. Ama biraz daha tabii fix.
Ha, görmeyenler vardır belki.
Ya var evet. Sadece hani bilmeyenler için de anlatıyorum. Ben ne demiştim? Sedanlardan Karin alacağım dedim değil mi?
Evet.
Bak Karin'e geliyorum. Karin bir dolara alacağım şu an. Emin misin? Eminim. Hop ne dedi? Sipariş verildi. Sipariş takibini ofisten yapabilirsin. Ben ana e, Grotti'den fabrikaya sipariş verdim. Hemen gidelim bizim şeye, galerimize.
I D on bire gelebilirsin.
Fabrika fiyatını ödeyerek sipariş verdin abi.
Evet bu arada bu fabrika fiyatı.
Onu da söyleyeyim.
Yani normal satış fiyatı değil bu.
Satış fiyatını değil.
Doğru söylüyor.
Gidelim mi? Bir dolar çok pahalı değil mi? Onları size göstermek için sıfırladık şimdi. Selamun aleyküm, yeni sipariş alın.
Hayır Emin.
<laughs> Ya siz ne yapıyorsunuz burada ya?
Galeri fiyatları belli değil şu an.
Biz <chuckles> takılıyoruz abi.
Arkadaşlar ekonomi her zaman en sona bırakırız biz. Bakalım şimdi. Ne hop bak solda gördün mü? Sipariş adedi bir oldu. Çalışan sayımız bir. Efecan'ı işe aldık. Şimdi bakalım şu menülerden. Karin Astrope. Ne boksa. Fabrikada diyor. Plaka belirtilmedi. Şimdi burada bir süre olacak. Yani mesela bir araba siparişi verdiğinizde bazen fabrika size on saatte gelebilir diyebilir. Ya da iki saate teslim edilir diyebilir. Bir kere şunu söyleyeyim. Sunucuda, bu biraz değişik bir e, karar oldu ama sunucuda satılan tüm arabalar artık stoklu. Yani gündemde Jugular var, Allah'ım bayılıyorum Jugular'a deyip sonuçta yirmi beş tane Jugular ah görürsünüz. Belki de dört tane stoğu olacak. Ama Jugular'ın arkasından gelebilecek veya yanından gelebilecek birçok araba da ona göre ayarlandı. Ve ikinci el piyasasını çok ciddi etkileyecek bu. Bunu baştan söyleyeyim. Yani arabaların her birinde bir temel stok var. Jugular'ın altı stoğu var. Bir tane arabanın on iki stoğu var. Diğerinin yirmi var. Bu da yarın öbür gün mesleklerle üretime bağlanabilir. Bakacağız. Orasını daha bilmiyorum. Şimdi Karin diye bir arabamız var ve diyor ki fabrikada. Şimdi Mert buna şey yapıyoruz. Fabrikaya gitmemiz lazım.
E, Fabrika gitmeyiz ama bu normalde burada mesela direkt şey değil yani burada direkt süresi gözüküyor. Ve işte beş saat sonra arabanız gelecek diye gözüküyor orada.
Evet, süresi gözüküyor.
Ve Timer'ı sıfırladı şu an
Aynen, biz şimdi size hızlı hızlı gösterelim diye şey yaptık. Burada otomatik olarak
I D beşe
yani.
timer'ı sıfır.
gelebilirsiniz.
Fabrikayı e, şey yaptı. Söyle adını. Getirdi arabayı. Şimdi fabrikamız şurada. Araç fabrikası. Gidelim bir oraya. Şu clearlayayım bir chat'i. Heh. Şimdi burası fabrikamız. Sadece galericiler çalışabiliyor burada. Gelip etkileşim yapabiliyor. Ve de şunu unutmayın. Eğer X galeri sahibiysen, Y galeri sahibiysen senin siparişin neyse ona göre sunuyor bunu. Bak teslim alınabilir araçlar. Karin Astrope. Tıkla. Bu aracı teslim almak istemiyor misin? Gelelim güzel kısma. Evet dedik. Kapattık. Geldi mi lan?
Geldi.
Evet, arabamız şu ileride spawn oldu bak abi.
Tamam. Şimdi müşteriyle alakalı hiçbir şey yok. Ben e, galeri sahibi olarak veya bunun aynısını Efecan da yapabiliyor. Çünkü yetkilendirdim. E, araç teslim alabilir dedik. Bundan sonra araç anahtarlarının hepsi metalı. Yani bana az önce iki tane anahtar teslim yapıldı fark ettiyseniz. Fabrika bana dedi ki al kardeşim bu arabanın anahtarı bu. Yalnız bu araba şu an benim şirketime ait. Bana ait değil veya müşteriye ait değil. Bu şirketin, bakın araba buraya geldi. Mis gibi. Hatta F ikiden bakalım. Şu anahtarları şuraya alalım. Ne diyor? Plakası I L S dört yüz seksen bir. Bak bakayım.
Evet. I L S dört yüz seksen bir.
I L S dört yüz seksen bir. Evet, yedek anahtar da verdi. Şu paraları şuraya çekeceğim. Şöyle bir şey yapalım. Bunu buraya koyalım.
Görmüş olduğunuz gibi arabamız kapısı kapalı, teslim edilmiş. Benim bunu müşteriye götürmem lazım. Şimdi metalı anahtarı kullanarak artık U sistemi yok, oyunculara söylüyorum. Normal kısa yoldan, yani tab basınca altta geliyor ya shortcutlar. Burada ikiye bastığım zaman aracı açıyorum, aracı kapatıyorum. <laughs> Aracı açtım, kapattım. Bir daha basayım. Açıldı. Bindim. Şimdi arabaya bindiğinizde anahtar bende olduğu için F üçten bu aracı çalıştırabiliyorum. Mis gibi gidebiliyoruz şu an. Ee, indim arabadan. Igor binsen arabaya.
İniyorum, biniyorum hemen.
Igor'un anahtarı yok. Ama e, araba çalışır vaziyette. Bindi. Kullanabilir. Arkadaşıma verebilirim. Ama hala anahtar bende. Tamam.
Anahtarı bana ver istiyorsun abi.
Anahtarı sana vereceğim. Dur kullan diyorum sürekli de. Ee, bir notlara şey yazsanıza. Bir insan arabadan. Efe. Aka in mi? Bir saniye dur. Şunu ikiye al. Tamam, bir bug buldum da onu e, hatta yazayım Utku'ya.
Yaz notlara bize abi.
Aynen. Tamam, şimdi sana veriyorum anahtarı. Yedek anahtarımın birini Igor'a veriyorum.
Ver abi.
Verdim. Artık Igor'la biz bu arabayı kullanabiliyoruz. Çatır çatır.
Şu anda arabayı kilitledim.
Evet, kilitledin, açtın.
Açtım. Bindim.
Okey.
Motoru şu anda açık. Motorunu kapadım.
Tamam. Kapat motorunu, in bakayım bir.
Motorunu bir daha açtım. Kapadım motorunu, indim. Kapamamış olabilir bu arada.
Yok, kapatmışsın. Düz kontak yapabiliyorum ama F üçten de çalıştırabiliyorum.
Tamam, kapandı.